Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Minecraft <clears throat> on bir, e, versiyon on bir gibi bir şey var. Allah, altın kazmıştık, o yüzden düştük. <clears throat> Pardon. <clears throat> e, işte e, bugün o var. O var. O işte. Aa, battı. Neyse. İşte, bu arada çok yeni şeyler gelmiş. Skin'i değiştirebiliyorsun falan. Ben yaptım. Normal Minecraft'ın Block Launcher'sız ve hmm, ha, kürek gelmiş falan. <clears throat> Kürek gelmiş. Ahtapot gelmiş. Aha, düşüyoruz. Heh. İşte ahtapotlar ooo, bir sürü. Kömür. Mürekkep çıkarttılar. Büyük yok mu büyük? Ah, mürekkep. Şunu keselim o zaman. Mürekkep olduk. Her yerimiz mürekkep. Ve ha, o, olta. Artık olta var. Ama olta ucu yok. Şöyle. Aa. Aa, tuttum. Aa, öldü ama. Oyun dondu. Oley. Hı, evet. Şey, e, bu video çok kısa olacak galiba. Aşağıda oyunu indirme. Bakın burada yazıyor V sıfır on bir nokta sıfır Alpha Build iki. Aşağıya e, nedir onun adı? Linkini koyarım. Oradan yüklersiniz. Ha, bunlar modundan kalanlar. Ee, ha evet şimdi. Hiç ağaç, ha burada ağaç yok fazla, çık. Hadi yerleri değişmiyor. Eski Minecraft'ta en son girdiğiniz en üstte oluyordu. Böyle değişik bir şey. Yani modlu da. Bu ne? Wow. Seni oltayla ne yapabiliyoruz acaba? <gasps> Tuttum, gel. Benim. Bir dakika, difficulty kısalım. Saldırmayın. Gelin evlatlarım. Ya siz saldırıyorsunuz yüreğim. Hmm, oh, deli köylü. Yine havada örümceği yakalamak. Ha, gel. Gel bile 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 bile. Patla. Bum. Gel.
Gel gel. Aa, koptu olta. Matrix. Oo. Örümceği öldürdü. Ha, ha, oy, ho, ho. Ha bir dakika. Ne diyelim? Creative. Hadi sulu bir şey çıksın bu sefer. Sulu çıkarsa daha rahat anlatırım. Ay. Hide mı? Yok artık. Ne işe yaradığını anlamadım. O yüzden <clears throat> basmaya gerek yok. Oo. Bot yarışı. Bir tane bot. Şuraya koyalım. Çok değişik bir mod, bot. Şuna basınca şu taraf. Çift basmanız gerekiyor onlara. Aa, dön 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 dön. <clears throat> Şöyle sürelim, daha rahat olur. Hadi. Hadi çok hızlıyız ya. Drift atacağım şuradan. Bot drift'i. Koş koş koş. Müthiş drift. Bir de olta var. Aa, bir de yiyeceklere. Ay ne ne oldu? Yiyeceklere balıklar eklenmiş. Şu balığı yerseniz direkt <clears throat> yani normal Minecraft'ta sonra ne diyorum? Ha, sarhoş oluyorsunuz. Ee, başka ezan okunuyor. Ne güzel. İşte Cocoa Beans. Ben hala bunların nereye koyulacağını anlamadım. Bilen varsa lütfen. Lütfen. Şuraya koyuyorlar cocoa falan. Tamam neyse. Ha, bu skinde nasıl koyuyorsunuz? Şu <laughs> attı yine ya. Ha, atma. Şurada ayarlara basıp şuradan ıı, işte istediğiniz Steve var, Alex var, bir de bu var. Böyle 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 böyle. Ya bunu seçerseniz mesela onu seçtiniz Alex'e. Basalım. Bakın Alex. Çok müthiş olmuş bence. Sonra quit still. Ben, ben bunu seviyorum o yüzden. İşte bugün bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Ha neyse, alt, aşağıda olur linki. Aşağıda. Aşağıda oyunu indirmek için aşağıda link, aşağıda versiyon on bir. Oy aşağıda aşağıda. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz abone